Tüp bebek tedavisi aslında adı herkeste aynı olmakla beraber yapılanlar çoğu zaman birbirinden farklı olan bir tedavi şekli. Hiçbir zaman yumurtası az olanla yumurtası çok olanın tedavisi aynı olmamalı. Spermi az olanla çok olanın tedavisi de aynı olmamalı. Sperminde şekil bozukluğu olanın da tedavisi aynı olmamalı. Dolayısıyla biz çifti incelediğimizde kadından ne kadar yumurta çıkar, sperm durumu nedir, rahmin durumu nedir? Bunlara bakıp ona göre bir tedavi şekli seçmeyi tercih ediyoruz her zaman. Şimdi yumurtası çok olan kadınlarda biz iğne tedavisi yaparak yumurtalığa zarar vermeyecek şekilde fazla yumurta toplamayı ve bu topladığımız yumurtalarla fazla embriyo elde etmeyi ve fazla olan embriyoları da dondurmayı her zaman tercih ediyoruz. Çünkü bu bir kere bir eziyet verip bir dahaki çocuğunda da bir sonraki çocuğunda da donmuş embriyolardan yararlanmak ve aynı tedaviyi tekrar kadına yüklememek anlamından çok faydalı sonuçları olan bir tedavi. Ama her kadının yumurtası çok değil. Eğer siz yumurtalığında az yumurta olan bir kadına iğnelerle çok yumurta olsun diye yüklenirseniz, yumurtalık bu iğnelerin gücüne ayak uyduramadığı için birkaç şeyle karşılaşabilirsiniz. Ya zorlarsınız zorlarsınız yumurta büyümez, ya yumurta büyür hormonlar yükselmez, ya da yumurta büyür zorlarsınız zorlarsınız yumurtayı toplarsınız, kötü bir yumurtayla karşılaşırsınız. O zaman biz ne yapıyoruz? Daha önceki embriyoları kötü çıkanlarda, tedavilerde embriyoları kötü çıkanlarda yumurtası çok olsa bile ya da yumurtası az olanlarda doğal tedaviyi, haplarla tedaviyi tercih ediyoruz. Çok zorlanmadığı için yumurtalık daha güzel yumurtayla, az ama daha güzel yumurtayla bize cevap veriyor.